Evet sevgili takipçilerim, muhteşem bir acılı ezme ile karşınızdayım. Buyurun arkadaşlar, yapılışını videomuza geçelim. Herkese hayırlı günler. Bugün çok güzel bir sosla sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Oldukça basit ve yemelere doyamayacağınız acılı bir sos yapacağız. Dileyen acı oranını istediği kadar ayarlayabilir arkadaşlar. Öncelikle yıkadığım kapya biberlerimi, altına bir tane domates koyalım hemen. Robot iyi çeksin diye. Ben kabuklarını soymayacağım arkadaşlar. Dileyen soyabilir. Bu arada Bursa domatesi kullanıyorum. Birkaç tane de normal domates kullanacağım. Yerli domates. Yaklaşık 10 kilo domatesim var. Normalde 10 ama birkaç tane daha da yerli koyduğum için onu biraz geçti. 2 kilo da kapya biberim var. Bunları güzelce robotta çekeceğim arkadaşlar. Tam göremiyorum. İnşallah iyi çıkıyordur kendim çektiğim için. Sizlere iyi bir görüntü veririz inşallah. Çekirdeklerini alıyorum arkadaşlar. Bunları güzelce ben çekeyim. Evet arkadaşlar, biberlerimi böyle çok hamur, yani çok cıvık yapmayacak şekilde çektim. Domates gibi çekmedim, yani bir tık diri çektim. Şöyle 1 kilogram kadar da sıvı yağım var. Bunu domatesin azlığına, çokluğuna, yani kıvamına göre tekrar ilave ederim. Daha sonra videonun sonunda tekrar söylerim ama 1 kilo yağ döktüm arkadaşlar. Şu an gözünüzde büyüyebilir ama büyümesin. Malzememiz çok fazla.
Bunu şimdi ocağa alacağım arkadaşlar. Orada biraz böyle kavuracağım. 5-10 dakika kadar. O biberin o sasılığının kokusunu çıksın istiyorum. Daha sonra domateslerimi de aynı şekilde robottan geçirip biberlerimi geçireceğim. Evet arkadaşlar, domatesimi çektim. Şimdi de biberlerimi çekiyorum arkadaşlar. Biberlerimi yıkadım. Şöyle baş kısımlarını almayacak şekilde koyacağım. Burada acı tercih meselesi. Ben şöyle bağlardan almıştım. Şöyle koparıp atıyorum. Bunu dilerseniz tatlı biberle de yapın. Ama çok yakışacağından emin olabilirsiniz. Size çok gelebilir. Biber biraz da kaynayınca, pişince acı biraz daha tatlanıyor arkadaşlar. İstediğiniz acı biberi kullanabilirsiniz. Uzun yeşil de olur. Bunu bulamayanlar için. Top biber de olur. Zaten bunu da robotta çekeceğim için. Şu şekilde. Ben bir bağ kadar koyacağım. 2 bağ aldım. Duruma göre, acılığına göre tekrar yapabilirim. Şu büyüklerinden de atalım hemen. Arkadaşlar bu sosu mutlaka deneyin. Bildiğiniz birçok şeyi unutacaksınız bunu deneyince. Onun garantisini vereyim size. Altına bir tane domates doğramıştım. Üstüne de doğrayacağım. Bunu da çok ezmeyeceğim arkadaşlar. O yüzden size bir çekerken göstereyim.
Arkadaşlar şu şekilde bir tane bütün kalmış ama şöyle çok fazla ezmedim. Bu bütünü de şimdi olmadı elimde doğrarım. Şu görüntüyü yaptım arkadaşlar. Çok fazla böyle ezip ufaltmadım. Umarım gözüküyordur. Şu benim işime yarayacak arkadaşlar. Şöyle dökerek size daha yakından şu şekilde ezme tarzı bir şey yaptım. Çok böyle su gibi cıvık yapmadım. Bu da bizim işimizi görecek. Hatta biberi az gibi geldi bana, biraz daha yapacağım. Dileyen biberi elinde küçük küçük de doğrayabilir ama çok acı olduğu için şu an bile bayağı bir kokuyor arkadaşlar. Ben kalan domateslerimle biberimi de yapayım. Kahvaltılarınızda misafirlerin yanına kısırla, patates salatalarıyla, her şeyle, ekmekle gayet güzel bir sos arkadaşlar. Makarnalarınızın yanına mutlaka deneyin. Evet arkadaşlar, robotta son olarak 2 tane büyük baş sarımsakla birkaç tane domatesi iyi ezilsin diye onu da çekeceğim arkadaşlar. Kavurmakta olduğum kırmızı biberin içerisine hepsini dökeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi 2-2,5 kilo kadar, 2,5'tu, 2 dedim ama birkaç tane daha atmıştım. Biberler. Onu da evde vardı tekrar. Gözüme az geldi arkadaşlar sonradan. 2,5 kilo kadar da kırmızı biberi böyle 1 kilogram yağ koydum. Bir 15 dakika kadar o kokusunu çıkarttım ve şu an mis gibi kokuyor arkadaşlar. Şimdi de çekmiş olduğum diğer malzemelerimi içerisine dökeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle güzelce bütün malzemelerimi döktüm. Arkadaşlar şöyle elimde 1,5 su bardağı da zeytinyağı vardı. Onu da ilave edeceğim. Onu da dökeceğim. 1 litre sıvı yağ dökmüştüm. 1,5 su bardağı da zeytinyağı döktüm arkadaşlar. Tuzunu da atacağım. Bunu güzelce kaynamaya bırakacağım arkadaşlar. Evet sevgili takipçilerim, şöyle maydanozlarımı küçücük küçücük doğradım. Burada elimde fesleğenlerim var. Fesleğenlerim iki çeşitmiş arkadaşlar. Birazı beyaz, biraz da renkli. Siyahlıymış. İsteyen, bu tamamen isteğe bağlı. İsteyen doğrayabilir arkadaşlar. Şöyle ben doğrayayım biraz. Telefonum çok sallandığı için masanın üstünde bu kadarını göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle tencerem oldukça büyük bir şekilde ağzına kadar dolu. Bu güzel bir şekilde kaynatacak. Bayağı bir kaynatacağım arkadaşlar bunu. Herkes tüpünün ateşinin ayarına göre kaynatır. Ben bütün malzemelerimi, sarımsağımı da döktüm. En sonunda maydanozumu ve fesleğenimi dökeceğim arkadaşlar. Tuzunuzu da burada ilave edebilirsiniz. En son maydanozumu da kapattığım anda dökeceğim. Kavanozlarıma da koyacağım arkadaşlar. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum.